Partisinin grup toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan, İmralı görüşmelerine izin verme hakkının hükümete ait olduğunu belirterek B D P'yi eleştirdi.
Özgürlüklerini yüceltmekten başka, şunu da burada bugün açık söylemem lazım. Birileri çıkıp da İmralı'ya kim gider, kim gelir? Bunun kararını vermek tamamen hükümete aittir. İster gönderir, ister göndermez. Hiçbir zaman şu veya bu nedenle kalkıp da hükümete veya Adalet Bakanlığı'na kimsenin rota çizme yetkisi yoktur. Bu yetki tamamıyla hükümetindir. Bu yetki tamamıyla Adalet Bakanlığımızındır. Yeri gelir gönderilir, yeri gelir gönderilmez. Onun için herkes haddini bilecek.
Erdoğan, üçüncü Köprü ve ODTÜ'deki yol çalışmaları ile ilgili tepkilere de sert çıktı.
Büyük ve iddialı hedeflere sahip olmanın nimet olduğu oradan iki yüz bin, üç yüz bin ağaç sökersin, kesersin, bunun yerine de gelirsin üç milyon, dört milyon, beş milyon ağaç dikersin. Bizim yaptığımız bu. Ama bizim Türkiye'de şu ana kadar ne kadar ağaç diktiğimizi bilmeyenler, bunu takip edemeyenler, bu yarışı kovalayamayanlar şimdi nasıl olur da bir yerden bir şeyler, engeller ortaya koyalım. Ya dünyaya sizin gözünüz kör be. Dünyada nerede neyin nasıl yapıldığından haberiniz yok.
Askerliğin kısaltılması konusunda yetkinin hükümette olduğunu söyleyen Erdoğan, bu konuda silahlı kuvvetlerle hükümet arasında gerginlik çıkarılmaya çalışıldığını söyledi.
Büyük ve iddialı hedeflere sahip olmanın nimet olduğu kadar zaman zaman ilgili kurumlarımızın askerle ilgili olanda da tabii ki Türk Silahlı Kuvvetlerimizin de düşüncelerini alırız. Nihai kararı ise Bakanlar Kurulu olarak biz veririz. Yani bunun üslubu, çalışma şekli budur. Fakat bunu kaşımaya, bunu kurcalamaya çalışan demokrat göründüğü halde demokrasi karşıtı tavırlar içerisinde olan Türkiye'de bir siyaset anlayışı var.
Başbakan, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'a da sahip çıktı.
MİT müsteşarımızla uğraşılıyor. Kim uğraşıyor MİT müsteşarımızla? Dikkat edin. Bunlar çok önemlidir. İçeriden de uğraşanlar var, dışarıdan da uğraşanlar var. Biz memnun olduğumuz bürokratımıza, memnun olduğumuz teknokratımıza kusura bakmasınlar. Sonuna kadar sahip çıkarız.